Edirne'de Saraçlar Caddesi esnafları Ulus Pazarı'nın kapatılmasının işlerini olumsuz etkilediğini ve caddenin boş kaldığını söyledi. Esnaf Ömer Özkan, Ulus Pazarı'nın kapanmasından önce mağazasında 6 eleman çalıştığını, pazarın kapanmasından dolayı işlerinde düşüş yaşadıklarını belirtti.
Cuma günü zaten kapandı. Cuma kapalı, 2 haftadır kapalı. Yani cuma günü normalde burada insan yürüyecek yer olmaz. Yani öyle oluyor. Yani kapandığından beri insan yok. Cuma günü cirolarımız düştü dolayısıyla. Müşterimiz azaldı. Yani cuma günü oradaki ticaretin dönmesi işimize yarıyordu tabii ki. 6 kişi çalışıyordu, 3'e düşürdük. Benle beraber 4 kişiyiz. O şekilde belki hatta dükkanın bir tanesini kapatma projesi bir hesap kitap yapıyoruz. Eğer malları yerleştirirsek bir tane dükkana düşürtmeye düşünüyoruz. Çünkü burada iki cephe dükkanımız var. Bir tanesini düşürme şeyimiz var yani. Yani kıştan soğuktan diyelim inşallah. İleriki zamanda inşallah bir şekilde düzelir diyorum. Yani sonuç olarak cuma dediğiniz gibi cuma pazarına gelen müşteri kitlesi aynı şekilde buradan da bir şekilde geziyor. Bir şekilde bizim müşterimiz oluyor. Bir şekilde hizmet veriyoruz.
Esnaf Metin Barmanbay ise pazara uğrayan vatandaşların caddeden geçerken mağazadan alışveriş yaptığını, pazarın kapanmasıyla caddenin boş kaldığını ifade etti.
Cuma pazarına evine kapkaçak, çanak çömlek almaya geçen bir teyzem kapının önünden geçerken he, burada bir takım elbise mağazası var ve biz bu takım elbise mağazasında takım elbise ihtiyacı olduğu zaman oraya da gidebiliriz mantalitesi insanların beyinlerine geçiyordu. Tabii Cuma pazarı faktörü doğrultusunda Bulgaristan ve Yunanistan'dan gelen, alışverişe gelen müşterilerimiz oradan oraya kadar gelmişken ha dur bakalım şu caddede ne varmış dediğinde bize gelip ucu bize dokunacak kadar bir alışverişe sürükleyebiliyordu. Ama işin kötü tarafını ben bir esnaf olarak, komşu esnaf olarak paylaşmak gerekirse yan tarafımızdaki mağazada 3 kişi işten çıkartıldı. Dönerci deseniz 6 kişiyle cuma günleri part-time'ıdır, öğrenciye destektir, işte bilmem ne personelidir dediğimizdeki elemanların hiçbirini çağırmaz olduğu 2 kişiyle şu an dönerci tezgahlarını yürütebiliyor.